Isparta'ya şehit ateşi düştü. Şehidin evine Türk bayrağı asıldı. Kağızman kırsalı Çemse bölgesinde devriye görevi yapan timle teröristler arasında çatışma çıktı. Çatışmada 3 terörist ölü olarak ele geçirildi. Yaralanan 3 komando ise askeri helikopterle Kars Kafkas Üniversitesi Eğitim, Uygulama ve Araştırma Hastanesi'ne sevk edilerek tedavi altına alındı. Hastaneye kaldırılan askerlerimizden Yüzbaşı Ferhat Çiftçi, yapılan tüm müdahalelere rağmen şehit oldu. Acı haber şehidin Isparta'daki ailesine verildi. Şehidin ailesinin yaşadığı İskender Mahallesi Çayboyu'ndaki ikamete giden Isparta Valisi Ömer Seğmenoğlu, Garnizon Komutanı Tuğgeneral Tamer Atay, Isparta Belediye Başkanı Şükrü Başdeğirmen aileyle acısını paylaştı. Şehit Yüzbaşı Ferhat Çiftçi'nin 19 Mayıs Salı günü Isparta Garnizon Şehitliği'ne defnedileceği öğrenildi.